Düşünmek lazım, meccanen dünyaya geldik. Bir gördüğümüz bir mahluk olarak dünyaya gelebilirdik. Affedersiniz, bir lağım faresi olarak da dünyaya gelebilirdik. Yılan olarak gelebilirdik. Biz kendimiz seçmedik. Cenab-ı Hak lütfetti. Doğacağımız mekânı biz seçmedik. Ana babamızı biz seçmedik. Hepsi Cenab-ı Hakk'ın lütfu ilahisi. Ümmet-i Muhammed olmayı biz seçmedik. Bir hiç sermaye ile geldik. Ve bu hiç sermayenin karşısında Cenab-ı Hak bizden ne istiyor? Hamd istiyor. Elhamdülillah Rabbil âlemin. Cenab-ı Hakk'ı unutmamak. Azimeti ilahiye, kudret akışları karşısında bir kalbin bir hassasiyet kazanması. Şükür istiyor, teşekkür istiyor. Bütün peygamberler dahi bu şükür, teşekkür endişesi içindeydi. Efendimiz, ya Ayşe şükreden bir kul olmayayım mı buyuruyordu. Ayakları şişinceye kadar namaz kılıyordu. Secde gözyaşı ıslanıyordu. Şükreden bir kul olmayayım buyuruyordu. Yani demek ki hamd halinde olmak Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini düşünmek. Zikir halinde olmak Cenab-ı Hakk'ı unutmamak. Bütün iç dünyamızın ruhaniyet kazanması. Bir hak dostu diyor ki nasıl diyor her gül yaprağını sıktığın zaman bir gül kokusu gelir. Bir mümin de bütün iç alemi o ruhaniyetle dolmalı. O ruhaniyet tevzi etmeli. Cenab-ı Hak nimetlerini biliyor. Göklerde ve yerde ne varsa insanı amade kıldık buyuruyor. İnsanın cennete girmesini kolaylaştırıyor, vasıtalı kolaylaştırıyor. Peygamberlerle kolaylaştırıyor. Kitaplar, suhuflarla kolaylaştırıyor. Şu dershanedeki hikmet ve ibretlerle kolaylaştırıyor. Allah'ın nimetini saymaya kalkarsanız sayamazsınız buyuruyor. En büyük nimet İslam nimeti. Cenab-ı Hak bize bir şeyi hatırlatıyor. Cennete girerken müminler diyecek ki elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ya Rabbi diyecek, hidayeti bize bu hidayet nimetine kavuşturan Allah'a hamdolsun diyecekler. Bu hidayet sebebiyle o cennete girerken hamd edecekler.
Diyecekler ki Allah bizi doğru yola iletmeseydi, eğer bize Müslüman olarak, hadis ve tecellisi olarak bize istikamet vermeseydi biz doğru yolu bulacak değildik diyorlar. Bir Budistler arasındaki meyda, dünyaya gelebilirdik. Dünyanın bir mahr- imandan mahrumiyet olan bir beldede dünyaya gelebilirdik. Bu nimete nasıl teşekkür edeceğiz o zaman? Hangi amelimizle teşekkür edeceğiz? Allah dostu Halid-i Bağdadi Kuddüsü Hazretleri talebelerine yazdığı bir mektupta diyor ki, evladım diyor, ne olursun bana dua et diyor. Bunu diyen Halid-i Bağdadi. Yani zahirde de zirve, batında da zirve. Andolsun diyor mektubat, hiçbir amelime güvenmiyorum diyor. Benim de hüsnel hatem için son nefesim için dua et diyor. Cenab-ı Hakk'ın diyor rahmetine diyor sığınarak gidiyorum diyor. Cenab-ı Hak müminler felah buldu buyuruyor. Peki o zaman mümin Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz esmasından biri. Demek ki bizde mümin sıfatının bende ne kadar tecellisi var? Mümin nedir o zaman mana? Gönüllerde nur, ışık parlatan, bir iman, imanın ruhaniyetini tevzi eden, kendisine sığınanları himaye eden, koruyan, rahatlatan, güven veren, vaadine sözüne güvenilen, bu mümin kelimesinin karşılıkları. Demek ki müminler felah buldu. Bu sıfatlarda olacağız biz. Ve bu sıfatlarda olurken aşağıdaki şartlara dikkat edeceğiz. Müminler felah buldu. Cenab-ı Hak her insana ayrı lisan verdi. Trilyonlarca lisan var işte dünyada insana verilen. İnsanlar onun diksiyonunu, gramerini de kendisi yapmadı. Nasıl ses tonu gibi vesaire gibi ayrı ayrı lisanlar. Hayvanlarda ayrı ayrı lisan, kedinin lisanı ayrı, yılanın lisanı ayrı, solucanın lisanı ayrı, aslanın, kaplanın lisanı ayrı. Hepsi birbiriyle anlaşıyor. Bunun yanında Cenab-ı Hak biz cemaat dediğimiz varlıklara da bir lisan verdi. Tabii onun lisanı bizim duyduğumuz seste değil, başka şekilde. Keyfiyetini bilemiyoruz. Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor ki, Cenab-ı Hak cenneti yarattı. Cennete konuş dedi. Cennete kat eflal müminün dedi. Müminler felah buldu. Demek ki nasıl felah bulacak? Bu bir dünya hayatından sonra felah bulacak. Dünya hayatındaki muvaffakiyetten sonra felah bulacak. Yine Cenab-ı Hak bunun zıttı olarak Kaf suresinde cehennemle konuşuyor. Cehenneme doldun mu deriz buyuruyor. Cehennemde gönder ya Rabbi der. Mücrimleri gönder der.
Velhasıl Cenab-ı Hak bize ancak kulluk yapacağımız kadar bir idrak verdi. Daha öteye değil. Bu verdiği bu idrak çerçevesinde Cenab-ı Hak kul olabilmek ve değişen şartlar altında Cenab-ı Hakk'a teslim olabilmek. İşte mümine kurtuluş, iman ilk gelen namaz oluyor, ibadetler olmuş oluyor. Tabi bu ben ibadetler, bu takva çok mühim. Cenab-ı Hak bizden duygulu bir vicdan istiyor. O vicdan daima merhamet tevzi edecek. Kendi için istediğini başka kardeşi için de isteyecek. Şuurda berraklık istiyor Cenab-ı Hak. Daima ilahi kameranın altında olduğumuzun bir idrak içinde olacağız. Beynel havf ve reca, korku ve, ve ümit arasında olacağız. Daima Cenab-ı Hakk'ın rahmetine sığınacağız. Fakat ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn, hiçbir zaman bir garanti yok. Cenab-ı Hak ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Ölçü olarak ne veriyor Cenab-ı Hak? Allah'ın azametine yaraşır şekilde takva sahibi olun. Öyle bir ucu sonsuza giden bir bize bir istikamet gösteriliyor. Cenab-ı Hak bizden böyle bir takva istiyor. Onun sonunda illa ve entüm, ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Velhasıl kul bu takvada duygulu bir vicdan, şuurda berraklık, beynel havfu ve reca. İşte gerçek tahsil bu. Biz bu tahsili ikmal etmemiz lazım. Bu tahsili ikmal etmemiz için de bir ilim istiyor Cenab-ı Hak. Bu ilim nedir? Bu ilim Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i tahsil etmektir. Kur'an-ı Kerim ben nasıl tahsil ederim? Kur'an-ı Kerim senin kalbine göre kendini açar. Herkes aynı rahle başında oturur. Kur'an o kalbinin derinliğine göre Kur'an-ı Kerim derinlik verir. O okyanustan kalbin kadar, kalbinin kabı kadar oradan bir netice alırsın. Onun için kalbin hacmini genişletmeye gayret etmek lazım ki o ilahi deryadan nasip alabilmek için. İlim Allah'a götürmesi lazım. Celle Celaluhu. Yani bir takım bilgiler aldın. O bilgiler eğer zihnin bunu depo etmişse, bir malzeme ambarı olmuşsa onun kıymeti yok. Cenab-ı Hak Cuma suresinde kitap yüklü merkepler gibidir buyuruyor. Cenab-ı Hak ne istiyor? Aldığımızın fiile intikal etmesi, ameli salihler haline tecelli etmesi, devam etmesi. Ameli salihler olarak tecelli etmesi için de Cenab-ı Hak fettekullah ve yuallimukullah buyuruyor, takva sahibi olmamız. Demek ki imanın kemali için Kur'an muhtevasında bir hayatımız olması lazım. Bunu ameli salihlerle teyit etmemiz lazım.
Bunu imanın seviye kazanmak için de takva sahibi olmamız lazım. Onun için bu tahsilin neticesinde men arefe nefse fakat arefe rabbe, kendini hiçliğini bileceksin. Daima bir imtihan dünyasının farkında olduğunu bileceksin. Devamlı Cenab-ı Hakk'a aman ya Rabbi diyeceksin. Cenab-ı Hak hiç bilenlerle bilmeyen bir olur mu buyuruyor. Kimler biliyor? Saciden kaimen bir gece hayatı olanlar, bir seher hayatı olanlar. Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. İbadur Rahman sücceden ve kıyama buyuruluyor. Bir fani davet etse nasıl gidiyoruz? Cenab-ı Hak bizi her seherde davet ediyor huzuruna. Niçin davet ediyor? İstiğfar edeceğiz. Şükürden aciziz çünkü verdiği nimetlere. Bilip bilmeden nefsime uyduk hatalara, onları da vedalaşacağız o hatalara. Aman ya Rabbi diyeceğiz, beni affet diyeceğiz. Kelime-i tevhidi tekrarlayacağız, imanımızı tecdid edeceğiz. La ilahe, Allah'tan uzaklaşan her şeyden uzaklaşacağız. Kalbimiz Allah'tan uzaklaşacak, hiçbir şey meyletmeyecek, putperest olmayacak onu. İllallah kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak. Salavat-ı şerife getireceğiz. Efendimiz de selam gönderecek, Efendimiz selam gelecek. Efendimiz'i hatırlayacağız. Cenab-ı Hak onu rahmeten lil âlemin olarak gönderdiğini. Onun hali bende ne kadar var? Eshab-ı Kiram'da ne kadar vardı? O da onun talebesiydi. Biz de Efendimiz'in talebesi. Bende ne kadar var? Aile hayatım ne kadar benziyor? Vicdani hayatım ne kadar benziyor? Evlat yetiştirmem ne kadar benziyor? Dünya ve ahiret karşı karşıya geldiği zaman ne kadar bir ahiret tercih, tercihsi içindeyim? Bir tavizim var mı ibadette vesaire muamelatta, hak hukukta? Her salavat-ı şerif bize bunu hatırlatmalı. Yani salavat-ı şerife kelime-i tevhid dilde değil, kalbe intikal etmeli. Seherlerde getirdiğimiz o salavat-ı şerifeler, kelime-i tevhidler, onun derecesi nasıl kıvamı, o bize gündüzün halimizde belli olur. Tefekkür-ü mevt var, ne kadar ölümün tefekkür ediyoruz, ne kadar bir faniliğin içindeyiz, ne kadar bir ihtirasımız azalıyor. Burada yahsürül ahire buyuruyor, ahiret endişesi buyuruluyor. Bunlar için de daima acziyetimizi hatırlatıp ve yarcu rahmeti Rabbi, ne kadar Cenab-ı Hakk'a bir dua halinde, iltica halindeyiz. Cenab-ı Hak bu haller bizde tahakkuk ettiği zaman marifetullah'a bir pencere açıldığını bilenlerden olduğunu bildiriyor. Yok bunlar yoksa bütün şu hacim kadar kitapları zihne depo etsek la yenfa, fayda yok.
Allah Resulü el ilmü lâ yenfâ buyuruyor. Fayda verme ilimden ya Rabbi sana sığınırım buyuruyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak vellezînehum anillâhi muridun buyuruyor. Bir müminden Cenab-ı Hak karakter istiyor, şahsiyet istiyor. Boş şeylerden yüz çevirirler diyor. Bir müminin laubali bir hali olmayacak. Daim bir şahsiyet ve bir karakter tevzi edecek. İslam'ın izzetine, haysiyetine, yaşantısıyla, karakteriyle temsil edecek. İslam'ın güler yüzünü tebessüm ettirecek. Cenab-ı Hak ibadetlerden sonra böyle bir karakter istiyor. Bunun için iki şeyde çok dikkat edeceğiz. İnsan şahsı üzerinde iki şey çok mühim. Birinci aldığımız lokma. Bu lokmanın ağzımıza giren dikkat edeceğiz. İkincisi beraberinde bulunduğumuz insana dikkat edeceğiz. O salihse bizi salaha götürür. Fasıksa, gafilse gaflete götürür. Yediğimiz lokmanın helaliyeti bize, kalbimize eğer helal ruhaniyet verir. Ağzımıza helal girerse ağzımızdan yanlış çıkmaz. Eğer ağzımıza şüpheliler girerse ağzımızdan yanlışlıklar çıkar. Ağzımıza girenin ne olduğunu ölçmek için ağzımızdan çıkana bakmak lazım. Ve bir de amellerimize bakmak lazım. Beraberindemiz bulunduğumuz insan da Cenab-ı Hak, ey iman Allah'tan ittika edin kûnû sadıkîn buyuruyor. Sadıklar beraber olur. Sadık olun buyurmuyor. Sadakatin demek sadık olmanın şartı enerji almaktır. İşte bu enerji Eshab-ı Kiram Efendimiz'den aldı. Biz de o enerjiye muhtacız. O enerji o kadar zaruri ki Cenab-ı Hak bir müjde veriyor. O günde kıyamet günü sadıkların sıdkının faydalandığı gündür buyuruyor. Demek ki sadık olmak lazım. O sadıkın sıdkından o kıyamet günü faydalanacak. O zor günde, o büyük infilak gününde. Bir Müslüman cetvel gibi olacak. Eğri olmayacak. Eğri daldan yamuk meyve çıkar. Eğriden düz çizgi çıkmaz. Onun için lokmamız çok mühim, kazancımız çok mühim. Kul hakkı var mı? O da kıyamete kalıyor. Miras hukuku vesaire buna dikkat ediyor muyuz?
Bir dedikodumuz var mı hayatta? Bu da kıyamete kalıyor. Diyor sen diyor eğer diyor dedikodudan kurtulamıyorsan diyor anneni babanı dedikodu et diyor. Sevabın onlara gitsin diyor. Hiç de kazandıkları boş yere gitmesin diyor. Onları tevzi et diyor sevaplarını diyor. Onlar istifade etsin diyor. Onları dedikodu et diyor. Hucurat suresinde Cenab-ı Hak kardeşinin ölü eti yemek sana giran gelmez mi diyor. Nasıl ölü duymaz? Sen de ölünün insan arkasında konuşuyorsun. İki kişi orucunu dayanamıyor dediler sallallahu aleyhi ve sellem. Çağırın dedi. O orucunu açsın dedi. Efendim o oruçları çoktan açtı o iki kadın dedi. Yok ya Resulallah, çağırın dedi. Tükür dedi. Bir kan pıhtısı çıktı. Sen dedikodu etmişsin dedi. O şeyde orucunu zaten açmışsın dedi. Yani bütün faziletlerini bitirmişsin. Velhâsıl insan zalûmen ve cehûlâ demek ki zat, cahil, cahillikten kurtulacak, ameli salihler Cenab-ı Hak yaklaşacak. Gafletten kurtulacak. Cehûlâ takva sahibi olacak. Cenab-ı Hak ona öğretecek fettekullah ve yuallimukullah. Cehaletten kurtulacak.